Gerek kız çocukları olsun, gerekse erkek çocukları olsun, yedi yaşına geldikten sonra namaza alıştırmak için aileyle birlikte cemaatle kılınıyorsa onların namaza iştirakı sağlanmalı.
Evet. Hı hı.
on yaşına geldiği zaman da artık namaz kılması için onu uyarmak, kılmadıysa hadi yavrum namazını kıl diye ifade etmek gerekiyor.
Evet.
Bu hadis-i şerifte bize öğretilmiş. Tabi namaz Rabbimizin bizden sorumluluk olarak yüklediği ve yapmamızı emrettiği bir ibadet. Bu da ne ile başlıyor? Buluğ çağıyla başlıyor. Şimdi buluğ ya fiziki olarak gerçekleşir bu süreç.
Evet.
Herkesin bildiği üzere kız ve erkek çocuklarda farklı şekillerde tecelli eder.
Hı hı.
Ya da bu fiziki olarak gerçekleşmemişse hükmü olarak çocuğun sorumluluk yaşına ulaşmasıyla e, buluğ yaşı olarak ifade edilir. Yani buna da hükmü buluğ denilebilir. Bu da on beş yaşıdır. E, dolayısıyla kız çocukları e, ve erkek çocukları fiziki olarak zaten çoğunlukla on beş yaşına kadar e, bu süreci tamamlarlar ve e, bu da aile tarafından takip edilmelidir ki e, namaz sorumluluğu üzerine yüklendiği yaş girince artık çocuk bununla alakalı e, gerekli bilgilendirme yapılmalı.
Evet.
Bu buluğla birlikte e, üzerine düşen bir takım sorumluluklar olduğu kendine ifade edilmeli. E, gerekli hallerde gusül gerektiği kendisine anlatılmalı gibi bunlar da ailenin üzerine düşen sorumluluklardır. E, elbette ki çocuk buluğa kadar namaz kılması için bekletilmez. İfade ettiğimiz gibi daha öncesinden önlemi alınır.
Evet.
Bu alışkanlık kazandırılır. Buluğla birlikte aslında çocuk o namaz kılma aşamasına hazır hale gelmiş olur ve böylece aile hiç zorlanmadan çocuğu namaz kılar halde buluğa girmiş olur. Bunu da ifade etmiş olalım.